Öğrenciysen, para kazanmak istiyorsan yöntemler. Söylemeden önce aşağıdan abone ol tuşunu basar mısın? Bir yapay zeka destekli işler, A I kullanarak para kazanmak. Yeni trend, ChatGPT, Midjourney, Canva, Notion A I gibi araçlarla üretim yapabilirsin. Örnekler, A I destekli içerik üretimi, blog, e-kitap, sosyal medya postları. Otomasyon kurulumları, örneğin Notion veya Zapier sistemleri hazırlamak. A I tabanlı tasarımlar satmak, poster, logo, C V şablonu vesaire. iki Kampüs içi işler veya part-time işler. iki. Kütüphane, kantin, asistanlık, etkinlik organizasyonu. Özellikle Erasmus veya kampüs değişimi planlıyorsan C V'ye çok iyi katkı sağlar. üç Küçük online girişimler. üç. İkinci el satış. Dolap, Letgo, Vinted, Sahibinden. E-ticaret, Trendyol, Etsy'de el yapımı veya dijital ürün satışı. dört. Kripto veya hisse senedi almak, uyarı: risk oranı vardır. on sekiz yaş altı doğrudan yatırım hesabı açamazsın. Ama veli aracılığıyla yatırım, simülasyon veya küçük yan gelirle birikim yolları var. Bu süreç seni hem piyasaya hazırlar hem de yasal sorun yaratmaz. Ama küçük yatırımlarla paranı arttırabilirsin. Risk oranı vardır. Özet, küçük işlerle başla, tecrübe kazan, hem online hem offline yolları kombine et, gelirini birikim veya yatırım için kullan. Buraya kadar ve mutlaka dolandırıcı sitelere girip paranızı kaptırmayın. İsterseniz yüksek düşük orta riskli yatırımları tanımla. Hisse veya kriptolarda düşük risk, orta risk, yüksek risk vardır. Düşük risk daha az kazandırır, az kaybettirir. Orta risk ortalama kazandırır, ortalama kaybettirir, yüksek risk yüksek kazandırır, yüksek kaybettirir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve mutlaka dolandırıcı sitelere girip paranızı kaptırmayın. İsterseniz yüksek düşük orta riskli yatırımları tanımlamam için yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka ne ile ilgili video atmamı istersiniz? Dolar ve altının kaç ay sonra ne kadar olacağı ile ilgili videolarda gelecektir. Karşına bir daha çıkmayabilirim, o yüzden abone olabilirsin.